Başlatıyorsun.
Aynen öyle. Zaten oyuna girdik. Arkadaşlar selamlar. Altay'la birlikte oynuyoruz bu sefer Master Builders'ı. Bakalım.
Aynen de. Şimdi abi.
Abi fırtına yapmanı istiyor senden.
Tornado. Abi fırtına nedir ya?
Kanka fırtına yapacaksın artık bir şeyler yani. Yapacak bir şey yok. Nasıl bir şey yapabiliriz ki?
Abi fırtına dedi. Dur dur tamam ben abi izle şimdi bak Samet. Sen yine beceremeyeceksin abi.
Tabi tabi.
Sen beceremeyeceksin.
Hayırlısı.
Sarı nerede sarı? Dur lan sarı olmaz.
Abi sarı tornadoya ne la? Allah sen.
Abi fırtına dedi benim aklıma şey geliyor direkt. Yıldırım. Fırtına abi dur ya bir saniye. Süre nerede? Panik yaptım ben.
4 nokta efendim 4,5 dakika var.
Samet. Abi fırtına dediği nedir ya? Kasırga falan mı çizeceğiz?
Fırtına değil abi. Tornado tornado. Ya hortum la hortum hortum.
Abi nedir? Tamam ondan bahsediyorum işte. Ya sıçtık ya. Nasıl yapacağız şimdi onu?
<laughs> Abi hortum. <laughs> Gele gele hortum geldi. Altay çok şanslısın ya. Vallahi gele gele hortum geldi abi.
Değil mi? Abi buradan yuvarlak bir şey çıkartacağız işte abi. Nasıl yapacağız?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kendini çok kasma.
Ha,
Kimse hortum konusunda şey böyle iyi fikir üretemez abi. Hiç merak etme.
öyle mi diyorsun?
Zannetmiyorum yani. Kimse hortum konusunda yaratıcı düşünceye sahip olamaz. Ne yapılabilir ki abi hortum?
Abi abi ben valla birinci olacağım şimdi izle. Bu ne lan böyle hiç hortuma benzemiyor.
Altay
<laughs>
seninki geldiğinde söyle de bana yani hangisini sen yaptıysan söyle de bana en düşük notu vereyim ona.
Şerefsiz.
<laughs> Maksat sen birinci olamam.
Abi ne kalleşsin ya.
Ben anlarım zaten. Ben hemen anlarım. Hangisi yamuksa Altay yapmıştır. Kanka bak ben çok güzel bir tasarım yapıyorum.
Öyle mi yapıyorsun?
Çok güzel bir tasarım.
Abi ben kesin birinciyim izle şimdi.
Olağanüstü. Doğa harikası. Nedense fırtınadan ziyade lavabo pompasına benziyor ama olsun.
Lavabo pompası mı? Dümdüz bir şey yaptın değil mi Samet?
Olsun olsun. Yok kanka genişte. Huni la huni huni. Huni'nin ters çevrilmiş halini yaptım ben. Böyle fırtına mı olur arkadaş? Altay zaten herkes çıktı ya. Kaçtı gitti. <laughs> Millet.
Abi kimse beceremedi ki. Hortum nedir ya?
Abi çok olağanüstü bir çalışma sergiliyorum ben şu anda.
Öyle mi?
Aynen öyle. Harika bir çalışma sergiliyorum abi.
Tamam benimki bitti sayılır ya.
Daha 2,5 dakika var ya, kendini o kadar yormasaydın.
Şöyle kapatalım şöyle. Abi ben tornado ne bileyim yani insan bir acayip oluyor. Ne yapacaksın? Nasıl bir şey yapacaksın?
Vallahi Altay bizim de emin ol benim de yaptığım hiçbir şeye benzemiyor kanka.
Abi bu ne ya?
Ama işte umut ediyor insan.
Dağ gibi oldu benimki ya. Lan böyle tornado mu olur? <laughs> Tipe bak.
Göreceğiz kanka göreceğiz. Ben çok güzel bir tornado yaptım yani bildiğin. Bunu gördüğün zaman aa dersin, kesinlikle bu hortum olmalı.
Bari bulutla yapayım üstüne. Abi böyle hortum olmaz ki ya.
Ha ney ney ney? Ah, merhaba de bak. Bak benim hortumumu görmek ister misin bak. Hortum hoşuna gitti mi köri? Hortuma <laughs> bakar mısın?
Altay, benim hortumu da göster kediye, kesin benimkine miyav diyecek, seninkine demeyecek.
<laughs> Abi benimkine bakmadı bile, uyuyor. Direkt uyudu.
En güzeli abi. En güzeli ne bileyim.
Hani ne zaman bitiyor ya?
Bizle mi uğraşacak? 1,5 dakika var daha.
Olmadı abi bu ya. Vallahi olmadı ya.
Altay sen benim yaptığımı bir görsen var ya böyle, bilmiyorum ya.
Abi bunun buradan dışarı çıkabiliyor muyuz? Yok, <laughs> çıkamıyoruz. Bir yere kadar gidiyor.
Abi çıksak ne yapacaksın? Çok merak ettim de ayıptır sorması.
Abi arkada ne var merak ettim ben şu anda.
Ha, sen haritayı inceliyorsun.
Aynen. Lan bu ne ya? Böyle hortum mu olur?
Böyle rezillik mi olur ya? Neyse, 1 dakika kaldı.
Hani ne kadar kaldı ya? Bir dakika kaldı.
Normalde insanlara bu zaman yetmiyor. Çünkü insanlar yapıyor abi bir şeyler. Biz ne yaptık? Biz hiçbir şey yapamadık abi.
Abi ben gayet güzel bir hortum yaptığımı düşünüyorum şu anda.
Tabi LoL'de de oynadığını düşünüyorsun ama oynayamadığını hepimiz biliyoruz.
Yani <laughs> şundan iyisi can sağlığı. Yani ben bunu Minecraft'ta görsem aha derim, oyuna hortum eklemişler bence. Çok andırıyor yani.
Benimki de bir şey andırıyor da andırdığı şeyin hortum olduğuna emin değilim.
Tipe bak, bu ne ya? Yemin ederim bu hortum dışında her şeye benzedi ya.
Dur bakalım Altay, yarım saniye kaldı, göreceğiz. 25 saniye kaldı hatta.
<laughs> Yarım saniye mi kaldı?
Yarım saniye kanka.
Beyler yarım saniye kalmış.
Yarım saniye. Limonun yarısına ne denir abi?
Ne denir abi? Yarım limon.
Lim 5.
Arkadaşlar burada bitiriyorum çekimi. İzleyen <laughs> herkese teşekkürler.
<laughs> Altay şimdi hayatın anlamını sorgulayacak abi.
Aynen abi. Bir kenara geçip iç hesaplaşmamı yaşayacağım. Abi nasıl puan veriyorsun? Hepsine 1 vereceğim. Kendiminkine 10 vereceğim abi.
Kanka şimdi işte puanlama sistemi şey, gözümü kör ettin, olmuş gibi falan filan ya. O aşağıdaki renklere göre veriyorum puanı.
Abi bu hortum mu lan bu? Sol mu tıklıyoruz sağ mı?
Sağ sağ.
Sıfır amına koyayım.
Oo. Sıfır verdi. Sıfırcı Altay geri mi dönüyor?
<laughs> La Samet bu seninki değil mi?
Benimki değil kanka. Harbi benimki değil bak.
Seninki lan yalancı.
Oğlum bak düşük verip çocukların hakkına geçme. O kadar uğraşıp emek vermişler.
<laughs> Lan buna ne emek toprak koymuş yanına. Bunlar da sözde uçuyor mu? Ulan puan veremedim.
Bak ben değilim, gördün mü? Drakula mı bilmem ne mi ne. Bu ne lan?
Oha yapmış lan.
Nereye yapmış Altay? Hiçbir şeye benzememiş abi.
Abi yine bak şu şeyler falan olmuş yani. Ben buna vallahi ne veriyorum biliyor musun?
Ne?
It's okay veriyorum yani.
En güzeli.
Abi baksana ev dağıtmış falan. Adam kompozisyon kurmuş ya. İnek bile koymuş üstüne. <laughs> Samet bu seninki.
Ara adam bildi ya la.
<laughs> Samet bu seninki.
Adam bildi. Abi it is amazing. It is amazing.
<laughs> Tabii canım, it is amazing.
Yüksek not ver. Yüksek not ver lan.
Neresi lan it is amazing? Tipe bak.
Abi yüksek not ver.
<laughs> İçi de. Ah huni lan bu bildiğin.
Abi nope diye bana laf atıyorlar abi.
Haydi.
Bu ne la?
Abi bu ne ya? Kırmızı lan bu. Bir şey var mı bari orada? Hiçbir bok da yok. Abi adam okyay falan.
Ne yapmaya çalışmış anlamadım ki.
Ay ay saçma <laughs> sapan bir şey yapmaya çalışmış.
Altay bu seninki değil mi? Vallahi verdim My Ass Bleeding'i kanka.
Aynen abi benimki.
Bu seninki belli belli. Renk tonundan belli abi. Mavi ağırlıklı renk tonu.
Değil mi? Değil mi? Mana iksirine gönderme yapıyorum abi.
Ama seninki değilmiş.
<laughs>
Başkasına mı sıfır çektim ben?
Aynen abi.
Altay bu seninki o zaman abi.
Başkasına sıfır çek.
Bu çünkü boktan hallice. O zaman bu seninki.
Boktan hallice mi? Abi <laughs> grafik tasarım okuyorum lan ben.
Aynen abi. Ben de okumuyorum kanka. Ama bu da senin değil.
Okumuyorum. Okuyorum ben ya.
Abi seninki hangisi ya?
Abi benimki yok.
Bu mu?
<laughs> Abi bu ne ya?
Yok abi, Altay bu kadar şeffaf bir şey kullanmaz. Bu Altay'ın değil ama buna da kötü vereceğim. Herkese kötü vereceğim.
Oo keşke iyi verseydim lan. Abi adam bak mantıklı düşünmüş. Hiçbirimizin yapmadığını yapmış. Sonuçta hava bu şeffaf. Bence iyiydi düşünce. Kırabiliyor muyuz biz bunu?
He, bu senin mi? Yok sen cam kullanmazsın abi.
Oo, bu ondan biraz daha iyi abi. Bu bence bu gerçekten sevdim.
Ben herkes...
Abi bu dumanları nasıl yapıyorlar ya?
Onu daha ben bile keşfedemedim. Ben herkese sıfır veriyorum abi.
Değil mi?
Bugün benim adım Sıfırcı Cemal.
Şerefsizsin. Abi şerefsizsin.
Bugün benim adım Sıfırcı Cemal kanka. Aa bu Altay'ın kesin bak. Yamuk yumuk bir şey bu. Kesin Altay'ın bu. Yamukluğundan anladım. Ses de çıkmadığına göre kesinlikle bu Altay'ın. Süper Kuti.
Abi bak bence <laughs> gayet gayet güzel bir tornado abi işte.
Az sus amık ya.
Ha bu mu tornado Allah için?
Bu seninkinden daha iyi.
Sıfırı ver şuna. Reportla lan hatta bunu. <laughs> Benimkinden daha mı iyi? Abi puanlama nerede şu anda?
Tabi. Puanlama. Puan listesi birazdan gözükür ya bir 5 dakikaya.
Abi ben birinciyim kesin sana söyleyeyim yani.
Yalnız Veled'in tekine denk geldik abi. Çen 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 herkese yorum yapıp durdu. Altay sen kaçıncısın biliyor musun?
Allah kahretsin. Kaçıncıyım abi?
Sıralamaya bile girememişsin Altay.
Abi zaten ilk üçü gösteriyor.
Ben beşinciyim kanka, ne ilk üçü gösteriyor. Herkesi gösteriyorsan sıralamaya giremedin ya.
Hadi ya. Hadi ya ciddi olamazsın. Kahretsin.
Utan kanka.
Ben gayet güzel yaptığımı düşünüyorum. <laughs> İzleyenler de hak verecektir abi bana.
Tabi tabi. Gel bir el daha atalım abi.
Herkesin tornado nedir? Abi devam devam.
Aynen bir el daha atalım. İki elde anca olur zaten. Niye iki kişi aynı anda çıktık ki? Ki Altay bak bu bizim şansımız abi. Direkt tornado gelmesi. Kesinlikle bizim şansımız.
Aynen. Yanına gelin mi? Aman tanrım ben bir Slenderman. Kaçman gerek Samet şu anda kaçman gerek abi.
Abi suratsızsın ya.
Abi suratsız değilim.
Surat...
Slenderman efsanesini oku gece uyuyamazsın.
Slenderman. Abi
Hatta diyorlar ki Slenderman bir bilgisayar oyuncusunun şeyine girdi diyorlar. Zihnine girdi.
ha?
O oyunu ona yaptırdı diyorlar şu an. Hala şeyini ortaya çıkartmak için artık lanetini mi bir şeyini ya ne boksa işte.
Altay bana abi Slenderman gelip beynime atom bombasının teorisini kazısa gider kolaya Mentos atarım, al sana en iyi bomba diye. Adamı canından bezdiririm ben.
Oo. Abi ne zaman? O 15 saniye kaldı.
Aynen.
Abi ona bir bak ama bir ara. Çok hoştu, ben sevmiştim. Ya muhtemelen birisi oturup saçma sapan yazmış ama benim çok hoşuma gitti.
Ya Altay ona bakarsan Minecraft'ta da efsaneler var abi. Yok error bilmem ne efsanesi yok. Şey Herobrine. Herobrine mi ne öyle bir şey var. Yok.
Herobrine ya yok abi, o şekilde değil.
Ha.
Slenderman gerçek bir yani yaratık olduğunu düşünüyorlar abi.
Ev yap Altay, ev ev.
Oo abi sıçtınız. Ben birinciyim şu an. Kaç dakikamız var?
5 dakikamız var abi. 5 dakikamız var.
Abi ben birinciyim şu anda, geçmiş olsun.
Hayırlısı be gülüm. Altay bak ev konusunda iddialıyım.
Abi akşama kadar iddialı ol.
Oo öyle mi?
Akşama kadar iddialı ol.
Öyle mi Altay Beyciğim? O
Öyle Samet Beyciğim. Abi şimdi siz ev görmediniz bak.
zaman şey keseceğim ben senin hesabını.
Samet sen hayatında ev görmedin abi.
Tabii ki.
Hayatında ev görmedin. Şimdi bu biraz büyük cem oldu ne?
Of. Ulan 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 ulan.
Oğlum ben buraya plaza bile dikerim lan.
5 dakikada. Dikte görek. Dikte görek kanka. Şimdi hocam nasıl yapıyoruz? Şöyle 4 5 fazla abartmayalım abi.
Abi şimdi. Ulan aradığım şeyi bulamıyorum. Allah kahretsin.
İşte bu da benim lanetim Altay.
Ne abi?
Birinci olanların üzerine bir lanet saldım. İstediklerini yapamayacaklar.
Çok güzel.
Birinci olma potansiyeli olan herkesi eleyeceğim. Sonra ben birinci olacağım.
Çok mantıklıymış.
Tahta geçeceğim.
Çok mantıklıymış abi.
Aynen öyle yapacağım. Tahta geçeceğim Altay. Altay birinci ben olacağım. Asla sana salmam birinciliği.
Valla.
Havada bulut, sen birinciliği unut.
Hayırlısı be gülüm.
Çok iddialıyım bak şu an. Şu an hatta bak kafamda olağanüstü taktikler deniyor. Az daha lafa tut, oyala da bir şey yapamasın falan filan diye böyle. Çok çok dehşet taktikler dönüyor kafamda.
Abi ben bayağı kaptırdım ama yapıyorum yani şu anda.
Ben de boş durmuyorum. Benim de elim armut toplamıyor yani. Şimdi Altaycığım yani benim de elim armut toplamıyor.
Abi 3 dakika kaldı, sıçtım ben.
<laughs> Ya ya bu hız, çeviklik ve zeka işi kardeşim.
<laughs> Çok kötü oldu bu. Çok çok kötü oldu. Şimdi abi şöyle ha aynen de öyle.
İşte işin içine zeka girdiğinden ben beceremiyorum ya. Ama seni de göreceğiz kanka.
Altay şu an çok iddialı bir şey yapıyorum abi.
Abi ben muhtemelen yetiştiremeyeceğim. Öyle bir sıkıntı var.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Arkadaş otel mi dikiyorsun?
Biraz aynen biraz <laughs> fantastik bir şey yapayım dedim de. Yanlış bir seçim olmuş.
Ya ben de genelde tavsiye etmiyorum öyle yanlış şeyleri de. Evin içini niye dolduruyorsam arkadaş ahmak gibi.
Kapı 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 nerede? Oo güzelmiş lan bunlar. Bridge door bu olsun. Abi niye almıyor kapıyı ya?
Kapıların sadece tek çeşitini alır.
Ulan lanet olsun ya.
İstediğin her çeşit kapıyı alamazsın maalesef canım. Öyle bir durum yok.
Kötüymüş abi. Çok kötüymüş. Şu kum taşı nerede? Hah.
Şimdi ne kaldı abi?
Abi bak ben birinciyim. Haberin olsun.
Görelim bakalım Altaycığım.
Renkli camlar, renkli camlar.
Yap da görelim. Yap da görelim kanka.
Uuu bir dakika.
Altay ben üçlü koltuk takımı bile yaptım oğlum. Sen ne diyorsun ya?
Valla abi benim içi boş ya.
Sen ne diyorsun ya?
Abi bu olmadı ya. Valla bu olmadı.
Azıcık da iç tasarım pampa. Azıcık da iç tasarım önemli tabii ki ya.
Yemin ederim bu olmadı.
Yapacak bir şey yok kardeşim. Yani zamanında ben sana dedim.
Bari tepesine de bir tane şey dikelim de. Abi benimki evden ziyade <laughs> uzay üssüne benzedi ama.
Hayırlısı bakalım.
Aynen abi olduğu kadar. Sıkıntı yok.
Altay var ya azıcık daha vaktim olsa, azıcık daha vaktim olsa çok on numara şeyler yapacaktım ya.
Abi benimki bayağı boktan oldu ya. Neyse ben kendime yine en yüksek puanı vereceğim.
Eyvah. Ulan tam iş yaparken kırıldı be.
Bu ne lan böyle?
Bu ne abi?
Kutu yapmış.
Aynen öyle, böyle ev mi olur girişi falan nerede abi? My ass bleeding diyeceğim.
Tipe bak.
Bugün sıfırıcı günümdeyim abi. Bir küçücük bir ara bırakmış evin içini, oradan mı araştıracağız abi, ne yapalım?
Sıfırcı Samet. Abi evin içi yok. Ha bu ne lan böyle basit basit şeyler. Ama kısmen daha fazla eve benziyor için it's okay abi.
Abi herif içeri koltuk falan ya. Bir bunu yapmayı biliyorsunuz zaten.
O benim ulan!
Oha senin o ev.
<laughs> Ay.
Bileydim daha kötü verirdim ya. Bak bu hoşuma gitti abi. Yenilikçi. Buna good.
Aynen good. Not bad abi, neresi bad? Gayet good. Dışarı havuz falan da yapmış da. Sanki Kolezyum'a benziyor abi. Romalıyız da gireceğiz, savaşacağız gibi. Lejyoner miyiz anasını satayım biz?
Aynen abi. Aynen abi.
Baba bu ne?
Benimki.
Baba bu ne? My ass bleeding.
Vallahi abi iyi not ver lan bana.
Altay kötü yapmışsın abi. Neresine iyi not vereyim ya?
Kötü mü yapmışım?
Gayet oldukça kötü yani. İnanılmaz kötü hatta. Gözlerim kör oldu Altay. Kanadı gözlerim.
Abi bu ne lan böyle?
Benden tasarım çalmış.
<laughs> Basit bir ev. Sıfır. My eyes are bleeding.
Altay seninki de meh dedim la ben. O kadar acımasız olma Altay.
Abi benimki gayet güzeldi.
Tabii ki. Tabii ki. LoL'de de iyi oynadığını düşünüyorsun. Bu ne?
Aynen. Abi bu herhalde
Tam bu kesinlikle dalga geçmek için yapmış.
<laughs> aynen abi bu. Abi bence bu ne yapacağını bilememiş. Panik olmuş benim gibi.
<laughs> Panik atak geçirmiş.
Abi bunlar hep kır. Bunlar hep kır. Bak kıra kıra işi. Yok.
Failleyince böyle patlıyor abi yaptığın şey. Bu ne hocam? Adam çok geniş bir şey yapmaya kalkmış. Ben o yüzden it's okay vereceğim.
Abi şeye benziyor sanki. Büyükbaş alım satım <laughs> yerine veriyor. Meh. Ev olmaz ama büyükbaş olsaydı <laughs> 10 puan verirdim abi buna.
Ama güzel yapmış ya. Adam uğraşmış abi ya.
Lan neresi güzel ya. <laughs> Bu ne yine kutu. Abi boktan ya. Neyse meh verelim. O kadar da boktan değil.
Aynen öyle abi. Meh.
Kutu. Abi en azından adam evin üstüne bakarsan yani şey yapmaya çalışmış abi.
Simetri.
Simetrik yapmaya çalışmış.
Aynen aynen. Simetri önemli hocam. Bu ne yapmış?
Abi buna en kötünün bir iyisini vereceğim. <laughs> Sırf bacası var diye. Bacası da olmaz.
Altay baca da baca olsa bari.
Abi <laughs> en azından adam düşünmüş. Biraz da düşünceye puan ver.
Ben sıfırı verdim kanka. Ben bugün sıfırcıyım. Buna da en kötüyü veriyorum.
Abi bak çok böyle yukarıdan biraz gözünü kısıp bakınca sanki boka benziyor gibi.
İki tane de sinek ekleseymiş olurmuş kanka.
Aynen bak bok olsaymış 10 puan verirdim abi buna.
Ama bok değil. Ev.
Bu yüzden 0.
Bu ne yapmış abi, bildiğin askeri üs falan.
Oo. Abi çok güzel olmuş. Buna mor verdim.
Mor fazla lan.
Abi ver ver mor ver buna. Adam yapmış.
O zaman good vereyim ben de. Adam yap.
Bak kim yapmış abi.
Ana lan bu senin mi?
<laughs> Ya adam böyle trollerler oğlum.
Lan bir de yüksek puan verdirdin bana ya. Lan oğlum bilsem Maya is Bleeding verirdim ya.
Lan bana piramit gibi ev ben yapar mıyım lan?
Ama Altay güzel yapmışsın kanka ya. Hakikaten eline sağlık yani.
Abi daha da güzel yapacaktım da.
Vallahi trolledin la beni. Beni gafil avladın Altay.
Abi birinci olacağım şimdi, izle bak.
Ulan benden de yüksek puan aldı. Abi ben ikinciyim, sen kaçıncısın? Sen altıncısın Altay.
Abi sıralama nerede? Ben niye göremiyorum?
Otur ağla. Build time'ın altında. İkinciyim lan.
3, 4, 5, 6, 7. Abi ya lanet. Ulan o senin yaptığın <laughs> eve sıçayım ben. Benimkinin yanında bok gibiydi o.
Hadi oradan. E ben ikinci oldum kanka. Onu ne yapacağız?
Oğlum tamam dur. Hadi yeni oyun ne zaman <laughs> başlıyor?
Daha başlamıyor. Altay bu seferlik burada bırakalım mı abi?
Kaç dakika oldu abi?
Bakayım hemen 19.
Tamam.
Bence gayet ideal.
İdealdir abi. Böyle bırakalım.
Arkadaşlar izlediğiniz için sağ olun. Bizden bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin.
Like atın like.
Aynen abi, like atın. Mana İksiri'nin kanalına da şu yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz abi, açıklama kısmından.
Dislike atmayın. Abi ulaşın, abone falan, gözünüzü seveyim ya.
Aynen abi, aynen.
Bu ne, heykel mi?
Hangisi abi?
Builder diyor.
Ha oradan işte zırh seçimi falan yapıyorsun. Neyse. Diğer oyunlarda o. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.